İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral Kampüsü'nden gerçekleştirdiğimiz tercih dönemi yayınlarımız devam ediyor. Etkinlikler ve İletişim Sorumlusu Deniz Oralkan ve Spor Bilimi Sorumlusu Aslı Ertunç bizimle. Kendileriyle Bilgi Üniversitesi'nin spor imkanlarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Spor imkanları diye açtım ama aslında şöyle bir bilgi var benim, öğrencisi de olduğum için aynı zamanda.
Hı hı.
Bizim okul sporu ve sporcuyu gerçekten destekliyor.
Evet.
Bir kere spor bursu diye bir şey var.
Var.
Ne bu spor bursu?
Spor bursumuz e, bizim belli branşlardaki okul takımlarında ihtiyacımız olan öğrencilere e, tanıdığımız e, sporcu bursu. E, dönem uzatmadan hazırlığı ve fakültedeki kısmı kapsayarak beş yıl boyunca geçerli olan ve not ortalamalarını düşürmeden, ikinin altına düşürmeden e, devam ederek mezun olmalarını istediğimiz bir sporcu bursu. E, hem sporuyla beraber, e, yaptıkları sporla beraber, eğitimleriyle beraber e, okul takımlarına da e, fayda sağlayarak e, biz de onlara maddi anlamda destek vermeye çalışıyoruz.
E, kimler başvurabiliyor bu spor bursuna?
E, şu anda öncelikli olarak sporcu bursu verdiğimiz branşlar işte bayan voleybol var, e, tenis var, yüzme takımlarımız var. E, aktif sporcu ve takımın ihtiyacını karşılayacak sporcu arıyoruz ve bu öğrencilere başvurmasını diliyoruz.
Bu noktada çok başarılı bir takımımız var, voleybol takımımız.
Evet.
Biraz ben hemen topu voleybol atmak istiyorum.
Deniz Hocam, Deniz Hocam şampiyon koçumuz bizim.
Evet, biraz bu şampiyonluklardan bahsetmek istiyorum.
Evet,
Evet, çok iyi
evet,
E,
olur.
son iki senedir e, Üniversiteler Süper Ligi'nin şampiyonuyuz. Hakikaten de çok güzel bir ekip kuruldu. E, ortalama e, takımımızda altı tane A milli oyuncu, iki tane genç milli oyuncumuz var. Bunlar e, Eczacıbaşı, Fenerbahçe, Vakıfbank gibi Türkiye'nin önde gelen kulüplerinde oynayan çocuklar. Ve e, insanlarda genelde şey algısı vardır. Hani sporcular besyo okurlar.
hı hı.
Hani sizde ne alaka diyenler oluyor. Şöyle ki öğrenci, yani her sporcu illaki beden eğitimi ve spor okumak zorunda değil. Takımımızda psikoloji bölümünden hatta e, hukuk okuyan bir dönem, şu an mimarlık öğrencilerimiz vardı, iletişim fakültesi, işletme, yani her daldan öğrencimiz var. Ve hepsi de gerçekten çok başarılılar. Ve biz özellikle bazen Aslı Hocam'la konuşuyoruz. Hani voleybol takımı bu kadar yoğun antrenman dönemi, milli takım kampları geçiren bir takım olmasına rağmen e, daha voleybolcu olup da bursunu kaybeden öğrencimiz yok hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Yok.
Hakikaten başarılılar. Yani hem e, sosyal olarak da, yani ikili ilişkiler anlamında da çok başarılı öğrencilerimiz.
E, hocalarla araları iyi. Burada mesela o kadar fazla e, her derse katılım olmasa dahi çok güzel bir de çevreleri var.
Hı hı.
Yani kampüs yaşamına da dahiller. Mesela sabahleyin antrenmanları oluyor. Akşam da antrenman var. O iki antrenman arası mutlaka okula geliyorlar.
Yani bir taraftan profesyonel sporcular, bir taraftan okul takımımızda okulumuzu temsil ediyorlar, bir taraftan da aynen profesyonel öğrenciler.
Aynen. Evet. Profesyonel öğrenciler ayrıca.
Tabii yani voleybol takımını tercihen geliyorlar buraya ama ilk tercihleri Bilgi. Yani Bilgi ismine geliyorlar.
Hı hı.
E, peşinde de voleybol oynuyorlar, oynuyorlar. Yani hani bu anlamda zaten biz tercih edilen bir üniversite olduğumuz için e, iyi voleybolcu bulmak kısmında da sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
İyi sporcu bulmak kısmında da aynı zamanda.
Evet. Ya spor bursu profesyonel sporcular için bir burs ama onun dışında e, bir de şöyle bir durum da var. Bizim okulumuz takımlarıyla da sporu destekleyen bir okul. Birçok
Evet, şöyle bir de e, profesyonel sporcu dedik ama mesela voleybol takımımızda evet profesyonel sporcularımız var.
Hı hı.
Tenis takımımızda var. E, ama onun dışında e, hiç sporcu bursu olmayıp da okul takımında yer alıp bir sonraki sene bu bursa başvurup da burs verdiğimiz öğrencilerimiz de pek çok aynı zamanda.
Hı hı.
Başarılı olmasak da yani takıma katkı verdiği halde e, burs komitesinin kararıyla, yönetimimizin kararıyla verdiğimiz sporcu burslarımız da var.
Sporla ilgilenenler için hiçbir zaman hani e, önü kapanan bir burs değil.
Kapı kapanmıyor, aynen. Aynen.
E, peki diğer bu öğrenci takımlarından bahsedecek olursak onlar neler?
Hı hı. Yani e, futbol takımımız var. Futsal, salon futbolu takımımız var. E, masa tenisi, satranç takımımız var. E, yine bayan tenis takımımız var. E, erkek handbol takımımız var. Amerikan futbolu, yelken, kürek takımlarımız var. E, bu, bu şekilde e, frisbee var, rugby var.
Frisbee bile var hocam.
Bu takımlarımızla e, üniversite müsabakalarında yer almaya çalışıyoruz.
Ee, peki burada öğrenciler için yani bu takım oyunlar içerisinde yer almak tabii ki çok önemli ama şimdi siz tanıtımda da yardımcı oluyorsunuz size danışanlara.
Hı hı.
Gelen öğrenciler için e, ilk soru spor takımı ya da mesela futbol takımı var mı oluyor mu, yoksa ben mühendislik yazacağım ama spor takımı da varsa ya da futbol takımı da varsa benim için iyi olur mu diyorlar?
Evet, aslında B şıkkı. <laughs> Yani Deniz Hoca'nın dediği gibi başka branşı okuyup ama spor yapan öğrencilerimiz. Bu anlamda ben mühendislik okuyacağım ama aynı zamanda futbol takımında da yer almak istiyorum. Sporcu bursu olanağını soruyor. Ya da sporcu bursuna başvurmasa da okulun spor olanaklarını soruyor. Ben hangi kulübe, öğrenci kulüplerine ya da hangi takıma dahil olabilirim soruyor.
Hı hı.
O cevabı veriyoruz biz de. Çünkü spor birimi olarak öğrenci destek merkezine bağlıyız. Şu anda da tanıtım biriminde öğrenci destek merkezi standında da en çok karşılaştığımız spora ait sorular bunlar.
Ee, bu öğrenci takımlarının, okul takımlarının ulusal ve uluslararası düzeyde de başarıları olabiliyor.
Evet.
Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü lisede de aslında bu kulüp mantığı oluyor ama üniversiteye geçince hayat biraz daha üniversitelik üzerine dönüşüyor ya.
Hı hı.
Bu noktada kulüpler nasıl değişiyor?
Aynen öyle. Bugüne kadar basketbol erkek, erkek handbol ve Bayan voleybol ve bayan tenis takımlarımızla Avrupa şampiyonlarında mücadele ettik. Yani ilk üç derecemiz yok ama e, o katılımcılar arasında mücadele ediyor olmak da e, bizim için bir başarıydı. E, şimdi de ulusal derecesi olan bireysel sporcularımız var. Teniste Altuğ Çelikbilek var erkek. E, bayan voleybolcularımızda Ezgi Dilik, işte Şeyma Ercan, Hande Baladın, e, Ceylan Arısan, e, bu sporcularımız e, hem kendi liglerinde oynayan hem de e, dünya ve Avrupa dereceleri olan başarılı voleybolcularımız. E, bu da Bilgi ismiyle beraber e, bizim için bir övünç kaynağı oluyor.
E, Deniz Hocam, sizinle ilgili şöyle bir durum var. Siz burada hoca olarak konuğumsunuz ama bir sene sonra da galiba Haziran ayında <laughs> öğrenci olarak kanatlanıp uçacaksınız.
Ee, ee, aynen öyle.
<laughs> Biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Evet, Aslı Hocam bu sene kep attı.
<laughs>
Önümüzdeki sene de ben atacağım inşallah.
Bu arada e, bu bizim kaçıncı? Şimdi sayalım. Biz Deniz Hoca ile ilkokuldan beri arkadaşız. E, sadece ortaokulu beraber okumadık. İşte şimdi yüksek lisansı da sayarsak işte ilkokul, lise, üniversite, üniversite yaşamı yani çalışma hayatı, bir de yüksek lisans, beş böyle bir dönemdir e, biz beraberiz.
Lise.
Bu arada Deniz Hoca'nın da e, dünya şampiyonluğu var lisede okurken. Onun da kendisi voleybolcu olduğu için çok başarılı.
O hiçbir zaman herhalde şey bırakılmayan bir durum.
Evet, aynen.
Ne eğitim hayatından vazgeçilebiliyor ne de spordan.
Evet.
Siz o ikisini nasıl yapıyorsunuz?
Aynen.
Ne yaptınız?
Ee, aslında şöyle, çocuklar olana kadar hakikaten ben de bir fiil spor yaptım. Çocuklardan sonra ikizlerim oldu. Biraz sıkıntılı bir dönem tabii ikiz çocuk büyütmek. O ara sporla pek bir ilişkim olmadı ama her zaman içinde oldum. Hani hem sosyal medya açısından olsun hem tribüne gitmek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu arada ikimiz de Fenerbahçeliyiz. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz e, takım kaptanınız, e, yok, antrenörsünüz.
Antrenörüm.
E, bir taraftan da öğrencisiniz. Çalıştığınız e, takım üyeleri de öğrenci.
Evet.
Şey gibi durumlar oluyor mu? Çok sınav vardı, çok ödev vardı.
Aa, tabii.
Aslında siz de orada hani
Hayır.
Oluyor, olmaz olur mu?
öğrenci kimliği mi, hoca kimliği mi?
Şimdi Erkan hocam duymasın ama <laughs> ödevleri beraber yaptığımız bile oldu kampta.
Tabii. Destek alıyoruz.
Yani hocalarımız da öğrencilik yaşamını sonuna kadar hissediyorlar.
Aynen, aynen.
Aynen, aynen öyle. Yani hem zevkli hem de bazen zorluyor.
E, pe-
Çünkü antrenmanları biz akşam saatinde yaptığımız için yüksek lisans dersleri de akşam. Ee, yani gün içerisinde okulda vazifemiz var. E, hangi ara projeyi, hangi ara ödevi yetiştireceğiz? O zaman hakikaten öğrencilerimize başvurduğumuz zamanlar çok oldu.
Ve onların da ne çektiğini anlamış olduk, değil mi?
Aynen.
<laughs> Sporcu öğrenciler.
Biraz daha insaflı olduk. E, peki şimdi artık biraz toparlarsak sohbetimizi.
Hı hı.
Tercih Bilgi Üniversitesi'ni ve diğer üniversitelere tercih etmek isteyen ve sporla ilgilenen e, adaylarımız için ne söylersiniz?
Hı hı.
Neleri göz önünde bulundurmalılar? Ne yapmalılar?
Şimdi e, üç tane kampüsümüz var. Biz şehir kampüsleriyiz. E, bu anlamda ulaşımı kolay olan, e, Son derece de sevimli insanların çalıştığı bir üniversiteyiz. E, yirmi yılı aşkın süredir pek çok mezun verdik. Pek çok sporcu öğrenci mezunu da verdik. E, bu anlamda kalitemiz de ortada. Her sene artan bir öğrenci e, sayısı grafiğimiz var. Her sene artan da sporcu anlamında bir başarı grafiğimiz var. E, iyi eğitim almak isteyen önce, peşinden de e, beraberinde spor yapıp da e, Bilgi Üniversitesi'nin spor olanaklarından faydalanmak isteyen tüm öğrencileri Bilgi Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Ben bir şey sorabilir miyim bu noktada? Çok sporla ilgilenememiş biri olarak söylüyorum. Ee, normalde liseye kadar, üniversite hayatına kadar sporla ilgilenememiş e, öğrenciler için de bu takımların ya da bu oluşumların kapısı açık olabiliyor değil mi?
Hı hı. Evet, yani özellikle e, mesela futbol, salon futbolu, okul takımı içerisinde yaptığımız seçmeler sonrası oluşturduğumuz öğrenci grupları, Amerikan futbolu.
Hı hı.
Yani böyle hiç spor yapmamış çocuğu da alıp orada eğitiyoruz ve peşinden de müsabakalara katıyoruz.
Hı hı.
Rugby, frisbee, hepsi aynı şekilde. Yani evet ben bu işe ilgi duyuyorum, bunu yapabilir miyim deyip de aynı senin sorduğun sorunun cevabı olarak devamında da müsabakalara kattığımız öğrenciler oluyor.
Hı hı. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Son olarak adaylara ve öğrencilerinize ve hocalarınıza belki <laughs> bir sonraki dönem için.
Bir sonraki dönem için e, yani gerçekten e, kampüs hayatını yaşayabilecekleri, hocalarına çok rahatlıkla ulaşabilecekleri, gerçekten yani ben de bir öğrenci olarak e, çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Çok rahat e, sorularımızı da çok rahat sorabiliyoruz. Biz yani bizim eğitim gördüğümüz senelerde doksanlı yıllarda <laughs> gerçekten hocalarımıza ulaşmak da çok zordu. Onlara bir şey sorabilmek yani ama şimdi o kadar güzel bir ortam var ki hani e, üniversiteli olmak gerçekten çok keyifli, bilgili olmak ayrı bir keyif.
Ve hem profesyonel sporcu olup hem de hukuk okuyabilir birisi.
Kesinlikle.
Hayallerin sınırı yok çünkü.
Aynen öyle.
Yok.
Kimse korkmasın diyebiliriz bu
Kesinlikle.
Evet.
noktada. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral Kampüsü'nden gerçekleştirdiğimiz tercih dönemi yayınlarımızda konuğum Etkinlikler ve İletişim Sorumlusu Deniz Oralkan ve Spor Bilimi Sorumlusu Aslı Ertunç'tu. Kendileriyle Bilgi Üniversitesi'ndeki spor olanaklarını konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın. Çok teşekkürler.